Merhabalar, tatlı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etli lahana sarması tarifini paylaşacağım. Daha önceki videomda da lahananın haşlanma şeklini ve tüm püf noktalarını sizlerle paylaşmıştım. Bu videomun altına da linkini ekleyeceğim. İsterseniz bakabilirsiniz. Şimdi hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Malzeme listesini ve ölçülerini açıklama kısmına yazacağım. Öncelikle soğanımızı ve sarımsağımızı rondodan geçirelim. Bulgur ve pirincimizi de yıkayalım. Yoğurma kabımızın içerisine bulgur ve pirincimizi boşaltalım.
Yıkamış olduğumuz pirinç ve bulgurumuzu yoğurma kabına alalım.
Üzerine soğanımızı da ekleyelim.
Rondodan geçirdiğimiz
Soğanı ve sarımsağı da üzerine boşaltalım. 2 adet yumurta, 250 gram kadar yarım yağlı kıyma, 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçasını da ekleyelim. 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı kırmızı toz biber, 1 yemek kaşığı da naneyi ekleyelim ve iç harcımızı yoğuralım. Evet, iç harcımız hazır. Sarmamızı pişireceğimiz tencerenin en alt kısmına kemikli et kullandım. Ölçü olarak bu tamamen sizin zevkinize kalmış. İsterseniz bu şekilde kemikli et de kullanmayabilirsiniz. Ben yaklaşık 300 gram kadar da kemikli et kullandım. Evet, bütün malzemelerimizi hazırladık ve sarma işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi sarma işlemine geçebiliriz. Ben daha önceki videomda da lahananın haşlanması ve kesim şekli hakkında bilgi vermiştim. Dediğim gibi açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. İnanın çok rahat sarılıyor. Eğer bu şekilde keserseniz lahananızı çok rahat, çok pratik bir şekilde sarmalarınızı yapmış olacaksınız. Lahanayı sararken bir tatlı kaşığı iç harç koymanız gayet yeterli. Bu şekilde bütün sarmalarımızı saralım.
Lahananızı haşladıktan sonra bu sap kısımlarını atmayın, benim gibi değerlendirin. Tencerenin alt kısmına yerleştirin. Sarmanızın suyu bittiğinde dibine tutmamasını sağlayacaktır. Sarmış olduğumuz lahana sarmalarımızı bu şekilde yerleştirelim. Evet, şu anda sarma işlemi bitti. Ayrı bir tencerenin içerisine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası ekleyelim ve salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Üzerine 2 litre kadar içme suyu, 1 yemek kaşığı da tuz ekleyelim ve ocaktan alalım. Evet, sarmalarımın üzerine de yine aynı şekilde lahananın sap kısımlarından yerleştiriyorum. Bunu yapma amacım tamamen basınç uyguluyor ve lahananın içerisindeki iç harcın dışına çıkmasına engel olmuş oluyor.
Köftelerin üzerine de az önce hazırlamış olduğum salçalı suyu döküyorum. Su miktarına gelecek olursak kenarlardan bakıldığında görülmesi gerekiyor. Eklemiş olduğunuz su kenarlardan bu şekilde görünüyorsa yeterli. Evet, tenceremizi ocağa alalım. Yüksek ateşte kapağını kapatalım ve kaynayıncaya kadar pişirelim. Daha sonra kapağını açalım bakalım. Eğer kaynamaya başlamışsa kısığa alıp yaklaşık 1,5 saat kadar pişirelim. Evet, sarmam pişti ve ocaktan aldım. Yarım saatte bu şekilde dinlendirelim. Daha sonra servis yapalım. Sarmam servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.